Artık olan oldu. Kırılmayan, dökülmeyen kalmadı. Bir elim ablada, bir elim kardeşte olsun istedim. Olmadı. Benim ellerim, kolum kanadım kızlarımı bir arada tutmaya yetmedi. Şimdi benim yapamadığımı siz yapacaksınız. Allah rızası için, ana rızası için. Bu eziyet şimdi burada bitecek. Aranızda her ne olduysa emdiğiniz süt hatırına şimdi bitecek.
İşte ben de bu yüzden seninle buraya geldim anneciğim. Ablamın bana yaptığı bütün kötülüklere rağmen annem için ablamın ayağına geldim. Küçüklüğümü bilip ablama el uzatmaya geldim.
Peki. Ben o eli tutmaya hazırım. Ama önce kocasına ettiği eziyetleri, çevirdiği oyunları önce sana, sonra da Agah Karaçay'a itiraf ettikten sonra.
Gidip uzaklaştırma haberini kendin vermek istiyorsun. Sıkıştın kaldın değil mi? Benim yüzümden yanına gitmeye korkuyorsun.
Kızım.
Hadi götür beni ablama. Sırf senin için giderim anne. Sırf ben de anne olacağım için giderim. Giderim annem. Giderim.
Yapmaz. Benim kızım yapmaz.
Dün çok güzel sayıyordun yaptıklarını yüzüme. Hadi, şimdi de anlatsana annemin yanında.
Duyuyor musun bak hala ne diyor? Görüyor musun ne yapıyor? Ben onun ayağına kadar gelmişim karnımda kocamın bebeğiyle. Görüyor musun hala bana ne diyor? Yok efendim neymiş ben kocamı zehirliyormuşum. Ben kocamı yastıklarla boğuyormuşum. Şu iki canlı halimle bana ne yaptığını görüyor musun anne? Abla var ya, senin şu karnındaki bebeğe...
Senin karnındaki bebekten de korkun yok. Senin Allah'tan da korkun yok.
Ben buna katlanmak zorunda değilim anne. Hiç kusura bakma.
Dur bakalım. Daha bitmedi.
Sen geç şöyle.
Ben sıramı savdım. Sıra sende Şeniz anneciğim. Sana şimdi otelin konumunu atıyorum.
Konduramıyorsun. Benim kızım diyorsun. Ben doğurdum diyorsun. Yapmaz diyorsun. Şu saydıklarımdan tek bir tanesini kabul etmek zorunda kalsan kendi analığının altında ezileceksin değil mi? Benden vazgeçerken kalmadın ama o analığın altında. Kendi kızına kapı duvar yüz çevirirken kalmadın. Ama şimdi kalırsın değil mi? Bağrına yanlış kızını bastığını anladığında kalırsın. Nedim'in o evde neler yaşadığını kendi gözünle görsen, sırf kendi analığının altında kalmamak için
Ben çoktan kalmışım analığımın altında. Anladın mı? Ben çoktan ezilmişim. Senin haberin bile olmadan ezilip gitmişim ben. Ama sen, sen bir umut.
benim umudum hepinize. Hepinizin körlüğüne, sağırlığına, dilsizliğine rağmen Nedim'in çilesini.
Sensin. Kör de olan, sağır da olan, dilsiz de olan sensin. Tutturmuşsun bir Nedim. Tekerleme gibi Nedim. Ama sorsam dilin tutulur. Cevap veremezsin. Neden desem, neden o çocuğu alıp kaçtın desem tutulur o dilin. Bak, bak tutuldu işte o dilin. Belki de tutulduğundan değil. Verecek gerçek bir cevabın olmadığından konuşamıyorsun. Belki de Agah Bey haklı. Belki haklı senin kardeşin. Belki sen o çocuğu doldura doldura bu hale getirdin. Belki sen bir hiç uğruna yaktın hepimizi. Agah Bey senin için uzaklaştırma kararı çıkarttı. Bundan sonra köşke, eniştene, kardeşinin kocasına, eniştene yaklaşmaya kalkarsan yaklaşamazsın. Yasak. Bak kızım.
Senin kızın seni dışarıda bekliyor Seher Hanım. Hadi git onun yanına sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.